Selamünaleyküm arkadaşlar, değerli takipçiler. Ben Zeynel Kestane. Videoma hoş geldiniz. on altı Nisan'da ekimini yaptığımız tarlamızda ilk çapa dönemi başladı. Yaklaşık üç gündür devam ediyor. Size yapılan çapa kısmını, çapanın nasıl yapıldığını ve neye faydalı olduğunu anlatacağım. Başlayalım. Burada normal domatesleri görüyorsunuz. Bu tarafta ise ata tohum dediğimiz domatesler var. Şu şekilde. Nasıl bir fark var birazdan görürsünüz zaten. Bunlar ata tohum domates. Buranın çapası yapılmamış. Hemen yanında bamyalarımız var. Acur var. Çapası yapılan kısma geçelim. Burada normal domatesleri görüyorsunuz. Çapası yapılan. Yakından göstereceğim birazdan. Sezon boyunca üç kez çapa işlemi yapıyoruz. Şu an ilk dönem boğaz doldurma dönemi. Bitkinin kökü rüzgarda salınıp kırılmasın, bedeni hasar görmesin. Damlama denk geliyor bazen. Böyle bunu ayırıyoruz. Ağacı zarar görmesin. Toprağı yumuşatalım. Kök salınımını gayet rahat yapsın diye çapa işlemi yapıyoruz. Yabancı otla mücadele olması için de yine çapa işlemi yapıyoruz. Şu an tertemiz, gördüğünüz gibi herhangi bir ot, yabancı bir şey yok. Tamamen temiz. Bizim toprağımızda geliş ayrık otu ve sarmaşık çok görünüyor. Onlarla mücadele için ikinci ve üçüncü çapayı daha sonra yapacağız. Şu an boğaz dolumu yapılmış, dibi yumuşatılmış normal domatesi görüyorsunuz. Buraya onuncu günün sonunda kök salınımı için köklendirici verildi. Ağaç toprağa daha iyi tutunsun, kök sarsın ve boyatmaya başlasın diye. Çapa yapıldıktan iki gün veya üç gün sonra, tamamen bittikten sonra su vermeye başlayacağız. Şu an su vermiyoruz. Burası son bir haftadır iyi bir yağış alıyor. Yağış sonucu toprağımız bayağı sertleşmişti. Çapayla hem yumuşatıyoruz hem de ot temizliği yapıyoruz. İlk suyu vereceğiz çapadan sonra. Suyla beraber şeker gübresi vereceğiz buraya. Şeker gübresi bitkinin boy atmasına ve kendini geliştirmesine yarıyor. Burada da Dakota ay çekirdeği görüyorsunuz. Bunlarda seyreltme yapılmamış. dört beş tane kök şeklinde şu an bunlar teke düşürülecek. Güneşin doğuş yönüne doğru boyattıkça yatmaya başlayacak ay çekirdeğimiz. Burada domateslerde yavaş yavaş artık çiçek oluşmaya başlamış. Çapa sonrası şeker gübresinde toprağın yumuşamasıyla köke inmesi sonucu alınca bitki kendini bayağı bir toparlayacak. Muhtemelen Haziran ayı ortasında yavaş yavaş artık meyve görmeye başlayabiliriz. Temmuz ayında tam verime oturmuş olacak. Size hatta şöyle çiçekleri gösterebilirim. Sarı sarı kendini toplayan, boy atan, gelişen bitki göstermeye başlamış. Burası tatlı biber bölümü. Buranın da dip dolumu yapılmış. Bazı kökler yüksek, yukarı, yukarıda kalmış, yüksekte kalmış. Bunlara dikkat ediyoruz. Damlamanın bedene temas etmemesi lazım, yoksa bedeni yakıyor sıcağın da etkisiyle. Şunlar gayet güzel dip dolumu yapılmış. Gübreleme sonucunda boyatacak ve kendini göstermeye başlayacak. Toprağın ısınması lazım biberin kendini göstermesi için. Isınmayan toprakta biber maalesef çalışmıyor. Buraya bayağı bir ekim yapılmış. Burası da çapa yapılmayan acı biber kısmı. Görüyorsunuz yabancı otları. Bunlar çapayla beraber temizlenecek. Şu an otlu kısımdayız. Şurası da sabah çapanın yapıldığı kısım. Henüz daha on beş yirmi dakika önceki görüyorsunuz zaten. Sabahleyin saat altıda işbaşı yapıyoruz. Öğlen burada bayağı sıcak oluyor. Saat on bir on iki gibi de işi bırakıyoruz. Videoyu burada bitiriyorum. Bundan sonraki dönemde yaprak ilacı Varsa böcek, haşereyle mücadele amaçlı ilaçlar verilecek. Bir sonraki videomuzun içeriği muhtemelen öyle olacak. Hepinize saygılar, selamlar. Kalın sağlıcakla. İyi günler.